Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi böyle fıstıklı, zincirli bir yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için angora simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi örneğimiz böyle parça halinde başladım. Bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Böyle fıstıklı, zincirli olan yerini. Ara ara da modelimi göreceksiniz zaten. Hemen örneğe geçiyorum. Bakın şöyle sizler için hazırlamıştım. Hemen alt ucunu. Şu şekilde şimdi 3 tane zincirle böyle yan trabzanı olarak örüyorum. Sonrasında yine 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle bir tane trabzan aralıklı batıyorum. Sonra yine 3 zincirim var. Hemen böyle yanına, yani dibine ata şöyle fıstıklı örüyorum bakın. 3, 4, 5. Yine 3 tane zincirim var. Hemen dibine batıyorum. Yine şimdi 5 tane zincirim var. 3, 4, 5 zincir. Şöyle 1,5 trabzan aralıklı batıyorum. Yine 3 tane zincirim var. Aynı yere 5 tane fıstığımı örüyorum. Yani 5 dolgu olarak. 4, 5. Yine 3 zincir. Hemen dibine batıyorum. Tekrar 5 zincirim var. Şöyle 1,5 trabzan aralıklı. Yine 3 zincirim. Hemen dibine batıyorum bakın. 3, 4, 5. 3 zincir aynı yere batıyorum. Tekrar 3 zincir. Şöyle kenar trabzanı olarak sıramı tamamlıyorum. Burası diyelim ki ön bandı. Başlarken kenar trabzanı ile başladık. Şimdi dönüyorum 3 tane zincirle. Önce buradaki trabzanlarını örüyorum. Sonra şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 5. Şu en tepesine batıyorum bakın.
En tepesine. Yine burada 3 tane zincir zemin hazırlıyorum. Şimdi 5 zincirim var. Bu aradaki 5 zincirin ortasına önce tutturuyorum. Sonra tekrar 5 zincir böyle bir tane pıtırcık oluşturuyorum. Yine 5 tane zincirim var. Bu fıstığın en tepesine batıyorum ve 3 zincirle zemin hazırlıyorum. Tekrar 5 zincirim var. Şu araya batıyorum. Yine 5 zincir, bir tane pıtırcık oluşturuyorum. Üçüncü fıstığın en tepesine batıyorum. 3 zincir. Aynı yere battım. Şimdi 5 zincir kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Örneğim iki sıradan oluşan bir yelek örneği bakın. Bu birinci sırası değerli izleyiciler. Şimdi ikinci modele geçmeden örneğimizi yakından izleyin. Örneğimizi hemen kaldığım yerden yine devam etmek istiyorum. Çok kolay ve zevkli bir örnek. Zaten videomu izlediğinizde göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Şimdi bakın buradaki trabzanları ördüm. Yine 2 veya 3 tane zincir. Önce burayı sabitliyorum. Sonra 3 tane zincirim var. Şu zemin hazırlamıştık. Onun içine fıstıklarımı örüyorum bakın. 3, 4, 5. Yine 3 tane zincir aynı yere batıyorum. Arada 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu bakın şurayı batıyorum. Sonrasında yine 3 tane zincir çektim. Fıstıklı olan yeri örüyorum. 3, 4, 5. Yine 3 zincir aynı yere batıyorum bakın. Yine 5 tane zincirim var. Karşıya fıstığın en tepesine hazırlamıştım. Orayı batıyorum. 3 zincir. Bakın. 5 tane fıstığımı örüyorum. Yine 3 zincirim var. Şimdi buradan şöyle sık iğneyle tutturdum bakın.
Kenar yani ön bandı olarak örüyorum. İkinci örneğimin birinci sırasını ördüm. Şimdi ikinci sırasını örüyorum. Önce trabzanları, sonra şimdi 5 tane zincir çektim. Fıstığın en tepesine batıyorum. 3 tane zincirim var. Bırakıyorum. Yine 5 zincirim var. Araya batıyorum. 3 zincir veya 5 zincirden pıtırcık yapıyorum. Böyle devam ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Burada pıtırcığı tamamladım. Yine devam ediyorum. Bakın son olarak bir sıra zemin hazırlıyoruz. Bir sırada fıstıklı olan yer. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlayacağım. Bakın şöyle sevgili izleyicilerim. Bakın. Yeşilden de bu şekilde. Pembeden de daha da gösterdi pembe. Beni <clears throat> izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, takipte kalın, sevgiyle kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.